Evet, 16. Aferin Eymen. Aa, bir dakika. İçeriden bir kükreme sesi geldi sanki. Oyun mu oynuyorsunuz?
Merhaba. Evet, hem de çok güzel.
Nasıl oynuyorsunuz bakayım? Eymen topu mu kayboldu? Ben de oynayayım mı sizinle?
Tamam oyna.
Hadi ben de oynayayım. Ne oldu? Bulamadın mı bakayım?
Yok.
Balonun oraya mı kaçmış? Gel alalım, bekle. Bekle, buraya saklanmış balonu. <laughs> Ah, roketle mi yapacaksın? Al bakalım.
Ne roketi ya?
Roketle yap.
Roket.
İki tane mi var roket Efe? Ben de oynayabilir miyim? Nasıl oynayacağım?
Bana oynuyor bana.
Eymen at bakayım bana, at. At bakalım.
Kendine roket al öyle oyna.
At. <laughs> At bakalım. Al yakala bakayım balonunu. Yakala yakala yakala. At bana at. Aferin sana.
Atamadım onu.
At tamam, bir daha at. Bir daha dene.
Al.
At bakayım, yakala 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 yakala. Evet.
Evet.
Efe, Efe kaç tane sektirdi? Eymen 3 oldu Eymen.
2, 4, 5.
4 oldu. 5, 6. Aferin Eymen. 7, 8. Eymen Efe dur. 9, 10, 11. Aferin Eymen'e ya. 12 oldu. 13. Efe bakalım.
Balonlar.
13, 13. Yakala. 14, 15. Evet, 16. Aferin Eymen. Aa, bir dakika. İçeriden bir kükreme sesi geldi sanki.
Evet.
Ah, duydunuz mu siz de?
Evet.
Hemen içeri bakalım, bir koşun.
Koşun. Hadi hemen koş hadi.
Odanda galiba. Bakalım, bir ses geldi buradan. Aa, burada bir şey yok. Ama ben duydum. Siz duydunuz mu o sesi?
Ben de duydum.
Aa, yatağın altına baktın mı Eymen?
Diye. Evet yok.
Aa, yok burada. Efe başka nerede olabilir? Sen yatağın altına baktın mı? Şu arkaya bak bakalım.
Yok gibi.
Baktın mı orada? Aa, orada da bir şey yok.
Aa, burada da yok. Dolaba da bakalım.
Bakalım. Bak bakalım dolaba.
Ben bakalım.
Aa, ama ben duydum o sesi ya. Abim baksın, abim baksın. Bekle. Var mı orada bir şey?
Dolapta da yok.
Yok mu? Aa.
Gel sen de bak.
Burada yok. Bir de içeri bakalım mı odaya? Hemen hadi koşun, koşun çocuklar.
Evet.
Koşun, koşun.
Ben de.
3.
Kaç Eymen kaç.
Aslan bizi yiyecek. Aslan bizi. Kaç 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 kaç. Şimdi ne yapalım? Nereye kaçalım? Aa!
Efe, Eymen ne oldu? Niye bağırdınız?
Burada aslan vardı.
Nerede aslan vardı?
İçeride vardı.
Aa, emin misiniz?
Evet.
Hemen bir bakalım o zaman. Gelin koşun.
Koş koş.
İçeride olduğuna emin misiniz?
Evet.
Açın kapıyı. Eymen aç kapıyı hemen bakalım. Açın açın.
Aslan burada varmış.
Hani nerede? Hani yok anneciğim. Hani aslan falan yok.
Bak orada
Hani Efe, Eymen, hani aslan?
Aa, buradaydı. Buralardan mı kaçırdılar?
Hani yok. Yok. Bence siz rüya mı gördünüz? Ne yaptınız ya da şaka yapıyorsunuz?
Ya. Ya buradaydı.
Şaka yapıyorsunuz.
Gördüm.
Arkadaşlar videolarımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Anlamadım. Hani nerede aslan? Aslan falan yok.
Buradaydı.
Şaka yaptınız. Hadi sen şimdi kardeşinle odanda güzelce oyna. Benim biraz işlerim var, tamam mı?
Dur odamıza gidelim.
Parmak acıyor bakın.
Anne biz su içmeye gidiyoruz.
Tamam hadi gelin anneciğim, su içelim.
Aa, aslan buradaymış.
Anne ıslanmadı.
İçeri kaçalım, koş koş buraya buraya. Anne aslan orada. Raketleri alıp onu korkutalım.
Aslan mı? Tamam hemen alın raketlerinizi.
Evet.
Hemen alın.
Al.
Eymen, Eymen bir tanesini sen al, birini de Efe alsın. Aslan kaç, aslan kaç, aslan, aslan sen niye bizim evimize girdin ya? Hemen kovmalıyız bunu. Eymen vur. Efe, Efe, Efe vur aslanı vur. Aslan git çabuk evimizden, aslan git. Eymen vur, Eymen vur, aslanı vurun, vurun Eymen, Efe vur, Eymen vur, Efe vur. Hayır annem sen vur. Hadi vur Eymen vur, Eymen vur.
Kaç git aslan git.
Efe vur annem vur, aslan kaçsın vur.
Ha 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 ha.
Aslan git evimizden, aslan git git, aslan git, aslan git, aslan git evimizden. Bir daha sakın gelme. Efe vur, Efe vur.